Herkese merhaba. Bugün incelememizde Ermenrich Reel SE100 jeodezik metre var. Bu, açık arazide 100 metreye kadar uzun mesafe ölçümleri için tasarlanmıştır. Bu ölçüm aracı, profesyonel jeodezistler, haritacılar, topograflar ve hassas ölçüm meraklılarının ellerinde kullanım alanı bulur. Gövdenin çizgisel tarafı metreyi yere sabitlemenizi sağlar, bu da dış mekanda çalışmayı daha rahat hale getirir. Ayrıca alet suya, neme, kire ve toza karşı korumalıdır, bu da onu saha koşullarında çalışmak için en uygun hale getirir. Gördüğümüz gibi jeodezik metre çok güzel bir kutuda hoş bir karton kalitesiyle paketlenmiş. Peki hadi kutuyu açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Kutunun içinde metreyi buluyoruz. Ayrıca uluslararası garanti de pakete dahil. Potansiyel ölçüm aralığı oldukça geniş. Bu yüzden onlarca metre bandı sarmak için gövdenin yan tarafında bir kol bulunuyor. Ölçüm bandının kumaşı aşınmaya dayanıklı mat çelikten yapılmıştır. Metrenin gövde malzemesi yüksek dayanıklılığa sahip ABS plastiktir. Buna ek olarak gövde sapında termoplastik kauçuk ekleme bulunur. Bu da tutuşu oldukça güvenilir kılar. Bu metrenin fabrika hatalarına karşı 5 yıl garantisi olduğunu belirtmek isterim. Bu oldukça hoş. Dahası metre oldukça kullanışlı ve elde iyi duruyor. Gövde sağlam ve güvenilirlik hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için herkese teşekkürler ve yeni görüşmelerde buluşmak üzere.